Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün PES 2020 Mobile oynuyoruz. Bu dördüncü videomuz olacak. Şimdi klasman maçına girdim. Bu arada Memphis Depay çıkarttık arkadaşlar. Forvet. Şu an takımım böyle arkadaşlar. Yedeklerimi de hemen göstereyim. Burada İlicic var, Vertonghen, Anderson Talisca, Bruno Henrique, Balotelli. Şu adam kim? Romagnoli, Williams. Böyle arkadaşlar. Takım ruhum 98. Skriniar'ı çıkartmıştım arkadaşlar. Carvajal de bugün çıktı. Joao Felix de çıktı arkadaşlar. Hemen orada onayla deyip maçımıza geçelim. Girsin maçımıza. Güzel bir maç olur. İnşallah kazanırız. İnşallah güzel bir video olur. Siz de beğenirsiniz. Evet. Vodafone Park bizim stadımız. Ben Beşiktaşlıyım. O yüzden de zaten Vodafone Park yaptım arkadaşlar orayı. Şimdi Chiellini, Boateng yaptı. Donnarumma. Donnarumma. İlerliyorum Donnarumma ile valla. Partey. Takımım yavaş yavaş gelişiyor arkadaşlar. Bir haftadır falan video atmıyordum, şey videosu. Bu video. Neydi bu? PES 2020 Mobile. Şimdi yine bol bol çekeceğim arkadaşlar bundan. Ah, nereye attın ya? Tamam. Hadi Joao Felix. Vur vur. Ah, çok kötü oldu, çok kötü oldu. Tamam. Düzeleceğiz. Rakibimiz Barcelona. Hemen gelsin ekranımız. Da bu niye böyle oldu arkadaşlar, ben onu anlamadım. Ha, şimdi geldi. Tut tut Donnarumma, adamsın. Skriniar. Candreva. Bir ara pası defansın arkasına, harika. Depay'a gelmedi. Ah be. Partey. Khedira. Khedira at. Nicola Pepe. Memphis Depay. Depay. Ah be. Ter Stegen. Arkadaşlar yarın da PUBG Mobile videosu atacağım. Hemen hadi. Coman çıkartmış adam.
Totti. Busquets. Çok güzel, tamam. Khedira. Joao Felix. At oğlum. Müthiş. Memphis Depay. Harika bir gol be. İşte bu. İşte bu. Bu şekilde gol sevinci diyelim. Ama göstermedi. Geç kaldık. Neyse. O adamda Cavani var. Umtiti. Depay. Candreva. Candreva at yine. Joao Felix. Alır mısın? Alamadı. Bas Depay. Gol yemezsek çok iyi olur. Boateng. Yine defansın arkasına oynayacağım. Geçmedi ya. Bazen geçmiyor böyle. Chiellini vur kafayı. Pepe. Hadi Pepe yürü. Yürü Pepe. Nicola Pepe de çok hızlı arkadaşlar. Adamları yardırıp geçiyoruz valla. Hadi müthiş. Ah be. Ah be. Tamam, ilk yarı bitti. Şu an bir değişiklik yapmaya gerek yok. Takım gayet iyi. İlk yarı da çok çabuk bitti arkadaşlar. Nicola Pepe bas. Çok iyi, tamam. Hadi. Tamam, bu bizde. Bu adam oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Carvajal yürü. Abi neyi bekliyorsun ya? Adamda da Nicolas Pepe varmış. Khedira. Çok iyi Candreva. Candreva sen de. Abi Pepe geriye çekilmesene ya. Skriniar. Francesco Totti. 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 Nicola Pepe. Ver pasını. Memphis Depay. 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 Ah be ya. Gol olmadı. Skriniar. Candreva. Candreva bas oğlum bas. Tamam, çok iyi. Direkt vuracaktım zaten, adam kesti orayı. Vur. Ah be. Abi şu ataklar gol olmuyor, çok üzülüyorum ha. Hadi bakalım.
Evet, out. Ekran değiştir diyelim. Şöyle oynayacağım. Skriniar. Pas. Yine bir ara pası. Coman. Totti. Skriniar. Ver pasını, tamam Khedira. Şöyle oynayacağım arkadaşlar. Pepe. Pepe çok. Adam çok hızlı gelince top ayağından çok hızlı açılıyor. Nicolas Pepe. Tamam. Çok iyi Donnarumma. Çok güzel be. Basın oğlum, baskı hadi. Tamam. Baskı aldık. Lan oğlum yemin yeme. Çok iyi be. Müthişsin kale. Kullan korneri. Tamam, top bizde. Al, geri aldılar ya. Şu kornerlerde hiç çıkamıyorum. Tamam, şimdi Depay. Üf. Öldürdü bizi. Çok iyi. Hadi Depay. Oha oha. Bu adam sakatlanmadıysa ben hiçbir şey bilmiyorum. Çok iyi. Felix. Abi Joao Felix. Çok fena kastı daha demin arkadaşlar. Hemen ileri diyelim. Bir maç daha yapacağım arkadaşlar. Güzel. GP'mi ödülümüzü de aldık. Seviye atlayan yok. Tamam, direkt maça diyelim. Hı, buldu anında. Çok iyi. İnşallah yenilmeyiz bunu. Hemen rakibimizin takımına da bakalım. Valla kalecisi 78'lik. Ben bunu uzaktan deneyeceğim arkadaşlar. Ve bütün topları zaten bunun beyaz top, yani takımı hiç iyi değil. Hepsine antrenman basmış bu. Biz bence bunu yıkıp geçeceğiz arkadaşlar. İnşallah da öyle olur. Beni hüsrana uğratma.
Bernabeu Stadyumu. O başlıyor. Hadi bas oğlum. Odilon kim ya? Skriniar alırsın sen onu. Bu adam hiç mi top açmadı ya? Hepsi gümüş bunların. Gümüş demişim. Beyaz gümüş bile değil. Şuna bak, yardıra yardıra geçiyorum Khedira'yla. Aa, sonunda defansa takıldık. Boateng'le atarsam yani. Hadi. Şundan da gol yemem herhalde yani. Chiellini'ye bak. Çok iyi, hadi Pepe. Carvajal. Carvajal verdi. Depay. Ah be. Arkadaşlar var mısınız bir deliliğe? Var mısınız? Ben şöyle yapacağım. Bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Donnarumma'yı forvete alıp Memphis Depay'ı da kaleye alacağım. Bakalım ne olacak. Bakalım kaleye geçmiş mi bu Depay. Niye hala Donnarumma burada? Bir dakika, herhalde kaydetmedik. Kaydetmek gerekiyor muydu ki? Yok, gerekmiyor. Geçer herhalde biraz da. Tamam, Candreva. Carvajal. Pepe. Abi ben buna gol atamazsam artık yuh yani. Benim bunu atmam gerekiyor. Bu böyle olmaz çünkü. Hadi atalım bir an önce. Tamam, çok iyi. Ver pasını sen de. Pepe. Pepe. İşte bu. Gol sevincimizi de açalım. Üf, adamsın be Pepe. Adamsın be.
Tamam, herhalde şimdi değişmiştir yerler. Aynen. Bakalım Donnarumma ile kaç gol atacağız. Boateng. Evet. Donnarumma aldı. Donnarumma. Adama kaydılar ya. Kaleciye de yapılmaz. Candreva. Bas oğlum Carvajal. Skriniar çok iyi. Nicola Pepe. Dön Carvajal. Donnarumma. Donnarumma yürü oğlum Donnarumma. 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 Çek. Ah be. Çok hızlı oldu Donnarumma be. Oğlum kullansana ya. Neyi bekliyorsun? Chiellini. Evet, ilk yarı bitti. Ben bir değişiklik yapacağım arkadaşlar. İlicici oyunu alacağım. İlicic çünkü bayağı iyi. Şöyle. Felix'in yerini aldım. Top bizden başlıyor. Aynen Donnarumma'yla başladık. Partey. Ah be, Partey geçmedi. Guembels midir nedir? Helal Skriniar. Depay'a atayım Depay'a. Adam buradan gol atıyormuş. Partey oğlum bu nedir ya? Benim Donnarumma ile gol atmam gerekiyor. Eğer Donnarumma ile gol atamazsam çok kötü olur. Khedira. Khedira. Aferin İlicic. İlicic çok iyi. Donnarumma vur oğlum. Ah be. Direkt ya. Direkt ya. Donnarumma ben nasıl atamadım diyor. Lumley. Vur kafayı Chiellini. Bir daha Chiellini hadi. Adamsın. Ama Donnarumma çok arkada kaldı. Zaten de offside. Vandenberg.
Hadi. Candreva. Çok iyi Donnarumma. Hadi Ilicic. At. Nicola Pepe. Nicola Pepe. Aşırtma bir şut diyecektim. Olmadı lan. Niye olmadı? Uzaktan deneyeceğim buna ya. Donnarumma ile uzaktan atmak çok güzel olurdu. Aa, çok fena kastı arkadaşlar. Şu an niye böyle kasıyor anlamıyorum. Herhalde internet çöküş. Hadi ya. Adamlar oynamış ya. Ekran değiştir diyelim. Yapay. Skriniar. Hadi Carvajal adamsın. Carvajal. Bekle diyelim ya. Bu nedir ya? Üf, yok yemin ediyorum ha. Abi Donnarumma atman gerekiyor senin. Sen koskoca Donnarumma'sın. Boateng vur kafayı. Adamsın. Ah be, Donnarumma geliyordu. Al oğlum onu. Çok iyi. Donnarumma at. Donnarumma yürü. Donnarumma. Onu da geçti. Donnarumma. Ah ah. Top bana bir gelsin. Eğer gol yersem abi yapma ya. Şundan da gol yemem ya. Şundan da gol yemem ya. Aslında atabileceğim çok pozisyon var da gol. Ben hiç yani iyiye kullanmadım onları. Hadi kendini. Tamam çıktı. Bu top bizde. Bu son atakta benim gol atmam gerekiyor. Çok dikkatli. Hadi bakalım Skriniar oyna böyle. Tamam çok iyi. Nicolas Pepe. Abi. Şimdi başlayacağım ama ha. Nicolas Pepe. Hadi. Abi. Ben bununla berabere kalamam ya. Bitti. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğeni butonunu tıklamayı unutmayın. Kanalıma da abone olabilirsiniz. Herkese görüşürüz.